Heh, başladı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte çok güzel bir şey inceleyeceğiz. Yani bir adamın yapmış olduğu bir şeyi inceleyeceğiz. Şimdi buradan da anlaşıldığı gibi, yani çok anlaşılıyor mu bilmiyorum. Anlaşıldığı gibi bir şey var. Bu kol bir şey yapıyor. Evet. Kolumuz varmış. Çeviriyoruz. Bakın bir şeyler oldu. Bakın. Bir televizyon. Zombiler falan buraları işgal etmiş. Kapatırsak su çıkıyor ve hepsini temizliyor. Tamam. Şimdi biz bunu içinde olsak ne olur diye düşünelim. Mesela şimdi o kolu yeniden açayım. Açıl kol. İnek, zombi falan düştü. Bak şimdi bunları daha sonra inceleyeceğiz. Enderman koyuyor. Want to play a role, go inside and start now. Bir tane bölüm oynamak ister misin diyor. O zaman içeri gir diyor. Evet, biz de içeri giriyoruz. Domuz çıkamazsın. Ve böyle bir yerle karşılaşıyoruz. Arka plan hareketli, güzel, inekler falan filan var diyecektim. Buradan su geliyor. Üstten açılıp kapanan bir devre. Evet. Şimdi biz bunun işleyişine bakacağız. Bizim asıl istediğimiz yer ora. Evet. İşte burası. Asıl işleyişin olduğu yer burası. Bakın. Burada yuvarlaksal bir dönüş oluyor. Burada yuvarlaksal bir dönüş oluyor. Bu yuvarlaksal dönüş boyunca çok güzel şeyler oluyor ya. Böyle yuvarlaksal bir dönüş oluyor. Burada mesela hayatta kalma serisi yapabilirsiniz. Etraf ağaçlarla çevrili olacak. Siz buradan çıkmaya çalışacaksınız. Boşluk, boşluk gördüğünüz zaman hemen oraya kaçacaksınız. Boşluk neredesin? Hemen sana girmek istiyorum falan. Evet. Evet, mesela birazdan boşluk gelme ihtimali fena var. Aa, burasıydı. Aa, boşluk yokmuş, tamam.
Um, boşluk bir ev vardı. Oranın içinden olması gerek. İşte burası. İşte. Burada yuvarlaksal bir döngü oluşuyor ve öylece ya, televizyon oluşmuş oluyor. Uzaktan bir şekilde böyle gözüküyor. Arkadaşlar, bu video bu kadar kısa süreceğini tahmin etmemiştiniz değil mi? Çünkü sürmeyecek. Sürmeyecek. Evet arkadaşlar, tuvalete gitmiştim, o yüzden biraz uzun sürdü. Evet. Aslında uzun sürmedi. Size bir iki saniye. Ah Allah. Belimi düzeltmem. Ah! Gerek. Tamam. Şimdi oldu. Evet. Burada bayağı bir düzenek var. Benim hiç bilmediğim düzenekler hem de bayağı bayağı yani benim bir tane redstone şeyim vardı. Redstone haritam vardı. Onun kadar e, yani ben anca böyle pistonlar ve nota bloklarıyla şeyler yapmayı biliyordum. Onun dışında başka bir şey bilmiyordum yani, öyle düşünün. Şimdi biz yine içeri girelim. Aha, bin diyor. Aa, bunu bilmek içinmiş, tamam. Arkadaşlar işte böyle oturup da filminizi izleyebilirsiniz ama bunlar biraz yamulmuş tabi. Şimdi bunları biraz içeri gidelim. Aynen, güzel oldu. Şimdi bunu da biraz, hayır, öbürünü de bozdu. Aa, güzel oldu, oturdum. Oturttum, güzel. Hmm, hmm, hmm. Dur şöyle. Şu. Hadi. Hadi sen be. Ah, boş ver. Arkadaşlar sence bu arkadaşlar sizce burayı incelemekten başka ne daha güzel olabilir biliyor musunuz? Burayı incelemekten başka yapmak istediğimiz ne olabilir? Sizi duyabiliyorum. Tabii ki patlatmak. Evet. Şimdi alıyoruz T N T'leri, yerleştiriyoruz. Wow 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 wow. Çık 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 çık, patlasın hadi bakalım. Cup çık. Dup dup duru dup dup duru dup dup duru dup dup duru dup. Şimdi artık televizyon çalışmıyor. Yaşasın. İşte budur. Evet bebeğim, Türkler böyle. He, dırı dı dı dı. Şimdi o düzeneklerin olduğu bölümleri de yok edelim bebeğim. Patlat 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 patlat. Hatta yak birazcık daha.
Patlat. Hadi bakalım. Woohoo. Harita diye bir şey kalmadı. Aa, lav, lav varmış. Harita diye bir şey kalmadı. Redstone'ları salla gitsin. Woohoo. Aha. Minecraft'ta yanan T N T. Şöyle hop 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 patlatalım. Şuraları da biraz patlatalım. Oo, yanan T N T. Güzel, sevdim. E bunlar redstone bloğuna gelince patlamıyor mu? Ha, patlıyormuş daha. Bir şey oldu. Şöyle şunların üzerine koyalım. Ki daha güzel patlasın. Arkadaşlar elimden dolayı gözükmüyor olabilir. Özür dilerim. Patlasın bakalım. Şura niye patlamadı? Evet arkadaşlar, bu harita e, bitik durumda. Şimdi biz End'e gidelim. En güzeli End. Şunu bırakalım. Neredeydi bizim End gözümüz ve End portalımız? End portalı. Tamam. End gözümüz de hazır. Evet şimdi ha haritanın çiçeği. Pardon, bununla değil. Hop hop. Üç tane, üç tane, üç tane. Pardon, üç. Cam sesi çıkarıyor. Üç. Hayır, burada değil. One, two, three. Ma ma ma. Ma ma ma. Ba ba ba. Bam bam ba. İşte açıldı End portalı. Şimdi elimize Wither tarifinin ana malzemelerini alalım. Çünkü onlarla bir yapı yapabiliyormuşuz. Onu öğrendim. Yani yeni bir blok türü keşfedebiliyormuşuz. Şimdi pardon. Zaten buna gelecektik. Ne yapacaktım ben? Ha, Wither kafası alacaktım. Neredeydi Wither kafamız? Hop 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 hop. Daha kafalar. Wither'ımızı alalım şuradan. Tamam, güzel. Şimdi giriş yapalım. Boom. Neredeyiz lan? Ha.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Ee, şu şapşal ejderha. Tamam, şimdi bizim ejderha ile bir işimiz yok. Şimdi bizim End şehrine açılan portalla işimiz var. Tabi o End şehrine açılan portalı bulabilirsek. Nerede o portal?
Lan göstersenize yerini. Lan niye göstermiyorsunuz? Sinir bozuyorlar ya. Allah elim gözüküyormuş. İki saat sonra dolandı. Yarık varmış. Evet, End'in etrafında kaç kere dolaştım bilmiyorum. Ha, bir tam dönüşü bitirmişimdir. Mor çizgiler o. Burayı hatırlıyorum, evet. Yeniden mi End'e gelmek zorundayım? Bir dakika, karakterim mi değişti benim? Aynen, Alex'e dönmüşüz biz yine. Kendimiz açamıyor muyuz ya o portalı? Nether Rock'lardan almamız gerek. Nether Rock. Ay pardon, Nether Rock nereden çıktı? Ana kaya. Bam bam bam. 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 Şu ortadakini kırmak istiyorum. Bam. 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 Ortada acaba flintle yakarsak bir şey oluyor mu? Şimdi büyütelim şurayı. Ona ihtiyacımız olmayacak. Çakmak taşı yazalım şuraya. <laughs> Arkadaşlar kameranın kenarında kalıyor olabilirim. Ne yazıyorduk? Ha. Çakmak. Hop, çakmak taşı ve çelik. Yakalım bakalım. Hiçbir şey olmadı. Çok sevdim. Bebeğim hadi yanalım. Woohoo! Woohoo! Ne yapacağız şimdi bununla? Bulamadık. Bulamadık. Oh. Hadi komut bloklarıyla değişiklikler yapalım. Hayır, tabii ki de yapmayacağım. Blam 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 blam. Bu ses de ne? Aa, kulağım çok kötü oldu. Kamera, kamera, kamera. Kamera, kamera, kamera. Kamera, kamera, kamera. Kamera, kamera, kamera.
La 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 la. Bu niye hala yanıyor? Hop, sön bakalım. La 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 la. La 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 la. La la la. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey. Hmm. Sonuç bulamadık. O zaman end portalını yeniden açarak evimize dönelim. Yoksa ejderhayı öldürmek zorunda kalacağız. Umarım açılıyordur. Aha! Gerçek dünyaya portal. Whee! Hem de end'den. Minecraft'ı bitirdik yazısı çıktı ya. Atla gitsin.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Aa, zümrüt bloğu. Ne alaka zümrüt bloğu? Elde patlattık diye bize ödül verdi. Teşekkür ederim harita. Evet, şimdi evet, portalımız burada. Güzel. Aa, acaba bunun üzerine tam ortaya koyamıyor muyum? Ha, tam ortaya koyabiliyormuşum. Tamam, kır o zaman hepsini. Şöyle kenarları düzeltelim. Bam bam bam. Aha! Aha! Wither gitti. Bir dakika bakacağım.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesi.
Burada oluştu. İnanamıyorum. Burada oluştu. Harbi burada oluştu. Tamam, ben de bari birazcık daha oluşturayım da eğlence katsayısı artsın. Hop hop hop. Olmadı, hop olmadı. Hop. Hop. Hop hop hop. İşte. Ejderhanın yakınlarına yapsam acaba ne olur? Wither gücü bebeğim. One, two, three, four. Yerde de yapabiliyor muyuz? Yapabiliyor muyuz? Ana, yerde de yapabiliyoruz. Güzel. Sevdim. Şimdi böyle bir duvar oluşturmak istiyorum ben. Tam dört tane Wither'da.
Sinirimi bozdun, o yüzden biraz daha geride yapacağım. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop hop hop. İşte şimdi ortadan biraz daha, evet. Şimdi ortaya kafalarımızı yerleştirelim. Sonra şuralara kafalarımızı yerleştirelim. Aynen oldu. <laughs> Aynı, aynı yerlerde binlerce wither. Aslında dört tane sayılır. Beş tane, beş tane pardon. Artık... Aa, şarkı yarattılar. Film, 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 film. Ya ses geliyor mu bilmiyorum oyunun sesi ya. Keşke gelse. <laughs> Abi Enderman'ler Wither'lara saldırıyor. Artık burası Wither'ların istilası altında. Benim dönüş portalım nerede? Dönüş portalı neredesin? Patlatmayın sakın ya. Ben orayı cobblestone'larla çevir... Cobblestone ne alaka? Aha işte orada. Güzel, sakin bir yerde. Lebidik. Lebidik. Buu.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Arkadaşlar bu da bir videonun sonuydu. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız Minecraft, herhangi bir oyun videosu <laughs> ya herhangi bir videonun gelmek Aa, evet yeniden başlıyoruz. Herkese merhaba diyecektim ya. Uf, iyice kafa gitti. Ee, ne diyecektik? Ha şey bitiriyorduk, tamam, okey. Ee, ha daha fazla video gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ama ben yine de anlatayım. Like butonuna basmayı ve yorum yazarsanız daha fazla video gelecek. Evet, ayrıca yorum yani oyun önerinizlerini... Niye konuşamıyorum ben? Oyun öneriniz oyun önerilerinizi de alıyorum. Ee, yani korkutucu olmasın. Korkutucu olmasın. Ee, gerilimli olmasın. Bir de ücretli olmasın yeter. Ee, bir de simülasyon gibi güzel olur ve beni sinir krizine sokabilecek şeyler de, de söyleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.